Arkadaşlar şu anda aldıklarımızı yiyoruz.
<laughs> Durun.
İlk önce parayı yiyoruz. Tadı çok iyi. Arkadaşlar sürpriz yumurtaya benziyor.
Mükemmel.
Sürpriz yumurta tadı var değil mi?
Evet. Ama deseni falan güzel.
En sonunda evet, euro 1 euro. Arkadaşlar, en sonunda böyle tat, yani içine sütlü bir tat geliyor. Çok iyi.
En sonunda arkadaşlar hani sürpriz yumurtanın içinde beyaz bir katman olur ya, onun tadı geliyor.
Full çikolata çok iyi.
Dişimi kırdı.
<laughs> İçini kırmış. Arkadaşlar canınız çekiyorsa özür dileriz. Bunları Mevlana Gıda Marketi'nden aldık. Bayağı ucuz. Mesela aldıklarımızın hepsi 75 lira tuttu. Normal bir markete gittim mi hepsi 100 lira, 105 lira tutar.
Hayır, 100 değil.
Kaç?
150 lira tutardı.
İşte daha fazlası bile tutardı arkadaşlar. Ve biz aşağıdan 3'er tane aldık.
Evet, çünkü yani bir tane aldığımızda bunların hepsini bir markete aldığımızı düşünün. Toplam 100 lira ediyor. Bize biz
Arkadaşlar bu Mevlana Gıda Market sadece Osman Gazi'de bulunuyor. Ve sayısı da 105'ti değil mi Melek?
galiba da.
Evet. Osman Gazi değil, Bursa'da bu arada. Almak isteyen Mevlana'ya gidebilir arkadaşlar. Aşırı çok iyi şeyler var. Mesela
Arkadaşlar gösterecektim.
Nerf silah vardı arkadaşlar. Onu biz 80 liraya bulduk orada. Ama yani oyuncakçıda 180 lira.
Aralarında 100 lira var.
Evet arkadaşlar. Başka aldığımız şeyleri de, yani aldığımız şeyleri göstermiştik. Melek bizim çocukluğumuzu getir. Onu gösterelim arkadaşlara.
Evet. Arkadaşlar bizim çocukluğumuz dönene yemekle geçti.
Evet arkadaşlar getir bakalım. Neyli bir bakalım arkadaşlara da gösterelim. Arkadaşlar Donene bu arada orada 15 liraydı. Evet 15.
15 değil Cemal, daha ucuzdu.
Bilmiyorum. Arkadaşlar çilekli bakın inanmıyorsanız. Var arkadaşlar neden 3 tane alıyorsunuz diyorsunuz? Çünkü bizim özel bir tane abimiz var. 16 yaşında.
16 değil, daha dur, 15 yaşına girmedi. <laughs>
Ben arkadaşlar benim abim olmadığı için ben pek bilmiyorum. Özel çocuk olduğu için ondan saklıyoruz her şeyi yiyebilir diye. Yani onun için özür dileriz.
Her şeyi yiyebilir diye değil arkadaşlar. Yemekten önce yediğinde onun karnı ağrıyor.
Evet arkadaşlar. Bunu şimdi ikinci videomda yemeği göstereceğiz. İkinci videoda hepsini yiyeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize çok, çok iyi bakın. Bunu dememe gerek yoktu çünkü.
Bir de bizim çocukluğumuzun ikincisi.
Evet arkadaşlar bakın.
Tatları çok güzel sakız.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, tadı çok iyi. Mini dots. Bir de arkadaşlar böyle baloncuk yaptığım için de kareli kare şeyler oluyor. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, daha demin
Arkadaşlar akşama doğru bir tane daha video gelecek. Minecraft'ta da gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Tarçın bay bay.